Her türlü akıntıyı.
Söyledikleriniz.
Fakat vajinadaki mantardan kurtuldu.
Hı hı.
Fakat bağırsaklardaki mantara karşı hiçbir şey yapmadıysa üç ay beş ay sonra yine kurtulur, rahatsız olacak. Bu nedenle önce bağırsaklardaki mantarı çözmedikçe ne vajina mantarı, ne tırnak mantarı, ne saç diplerindeki, ne de parmaktaki mantarlardan kurtulmak mümkün değil.
Kökten çözüm için. Hı hı.
Çünkü bağırsaklar bataklık gibi.
Hı.
Sivrisinekle uğraşmayacağız. Bataklık kurutulur. Bataklık nasıl kurutulur? Aloe vera ile.
Aloe vera ile.
Bağırsaklarla.
Hı hı.
Sonra tırnaktaki veya vajinadaki veya parmak aralarında veya saç diplerindeki mantarları, ne oldu sizin bir akneniz var geçen sürmüştünüz.
Hı hı. Evet, geçen programda sürmü onu sürmüştük değil mi İbrahim Bey?
Evet, melaleken.
Sadece bir damla. Bakın.
Geçmiş bir damla.
Evet.
Bir damla yetiyor akneye karşı zaten.
Bir damla şurada vardı. Bir de bayağı bir ne diyorlar ona, cerahat mı? İrin, irin de vardı içinde ama hakikaten son derece iyi geldi.
Cerahat içinde, içerisinde tertemiz eder. Bir damla çok ağır vakalarda üç dört hafta kullanmak gerekir. Bazıları çok kullanıyor. Çok kullanmaya gerek yok. Bir iki damla.
Hiç gerek.
Ama fakat şöyle bir durum var. Bazı insanların kasıklarında ve koltuk altında akne inverse dediğimiz ter bezi iltihabı var.
Hı hı.
Ter bezi iltihabı bir noktada değil. Bazen bir avuç içi kadar yayılıyor bütün kasıklara, koltuk altında irin gibi cerahatli oluyor, pislikler akıyor.
Oo. Hı hı.
Bu gibi, bu gibi durumlarda bir iki damla fayda etmez.
Hı, tabii normal olarak.
Bir çay kaşığı, yani on damla damlatıp sürerse her gün günde üç dört defa yavaş yavaş temizlenir, yok olur.
Hı hı. Hı hı. Harika.
Evet. Bizim bu doktorumuzun buluşu atom bombasından dahi önemli bir buluş. Atom bombası faydası da var.
Ne diyorsunuz? Gerçekten mi?
Evet, evet.
Hı.
Benim buluşum değil.
Hı hı.
Doktor. Ee, şimdi yarın onunla gidip görüşeceğiz. Ben kendim de araştırma yaptım.
Ama siz de, sizin de sonuçta emeğiniz var. Yani dolaylı yollardan da böyle bir yönteme ulaşmışsınız.
Evet, evet. İnandığım için kendisiyle görüşeceğiz.
Hı hı.
Bu askerin, polisin veya işçilerin giymiş olduğu kapalı ayakkabılar zamanla ayakkabılar küflenirse ayak mantarına sebep oluyor.
Hı hı.
Bu da çeşitli hastalıklar tetikliyor. Buna son verecek özelliği artı tarımda kullan. Bugün tarım ölmüştür. Neden ölmüştür? elli yıl önce bizim köyün ırmağında
Hı.
vatandaş evine giderken akşam yatsı namazına çıktığında ırmağa girmeden ırmağın kenarında taşların arasında balıkları tutup kova evine balık götürebilirdi.
Hı hı.
elli, elli yıl, kırk yıl önce. Ben hatırlıyorum. Millet evine giderken balık, kova kova balık götürürdü. Şimdi bizim köyün ırmağında hamsi büyüklüğünde dahi ırmakta balık yok. Neden yok? Balık neyle beslenir? Küçük canlılarla. O küçük canlılar neyle beslenir? Küçük böcüktür vesaire. Mikroorganizmayla. Bir kilo toprakta iki buçuk milyar mikroorganizma olur.
Biz ne yaptık? Tarımı öldürdük. Neyle? D D T ile, herpesitle, hmm. efendim, e, antimikozidik ilaçlarla sürekli ilaç serpe, kimyasal ilaç serpe serpe Türkiye'de topraklar öldü. Toprağın içerisindeki canlı öldü. Balık yok. Kendi kendimizi zehirliyoruz. Artı o zehirlenen sebze, meyve, tahılları yiyoruz. Hem zehirliyoruz hem yiyoruz. Ve ne oluyor? Hastalıklı nesil.